Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi Yeşil Kampüs Koordinatörlüğü tarafından başlatılan Sıfır Atık Projesi kapsamında kampüste atık kutuları ve atık depolama merkezleri kuruldu. İnönü Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Yeşil Kampüs Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Cemal Koyunoğlu, sıfır atık çalışmaları ve Green Metric ile ilgili İNÜ Haber'e konuştu.
iki bin yirmi yılında Uluslararası Yeşil Kampüs Değerlendirme Kuruluşu Green Metric'in değerlendirmesine katılan İnönü Üniversitesi dünya sıralamasında üç yüz kırkıncı, Türkiye sıralamasında ise on sekizinci sırada yer aldı. İnönü Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Yeşil Kampüs Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Cemal Koyunoğlu, sıfır atık çalışmaları ve Green Metric ile ilgili İNÜ Haber'e bilgi verdi. İnönü Üniversitesi Green Metric projesi hedeflerinden bahseden Koyunoğlu şunları söyledi.
Kaynakta ayrıştırılan bu atıklar ilgililer tarafından üniversitemizin çeşitli yerlerinde oluşturduğumuz geçici atık depolama alanlarına götürülmekte ve yine yetkili firmalar tarafından haftanın belirli günlerinde buradan alınarak bertaraf edilmesi gerekenler bertarafa, geri dönüştürülebilir olanlar ise geri dönüştürmeye kazandırılmaktadır.
Cemal Koyunoğlu, İnönü Üniversitesi'nde yer alan bütün idari ve akademik birimlere yaklaşık bin iki yüz atık kutusunun yerleştirildiğini belirterek şunları dile getirdi.
Üniversitemizde atıkların geri dönüşüme kazandırılması ya da kazandırılamayacak atıkların bertaraf edilmesi amacıyla kaynakta ayrıştırma yöntemine gittik. Bu amaçla üniversitemizin bütün akademik ve idari birimlerine yaklaşık bin iki yüz tane atık toplama kutuları yerleştirdik. Geçici atık toplama merkezlerinin bize sağladığı en önemli avantaj şu oldu. Atıkları kaynağında ayrıştırmaya başladık. Yani kağıt, cam, plastik, pil gibi atıkları daha öncesinde hepsi aynı kutuya atılırken şimdi artık her birini farklı farklı kutulara atarak kaynağında ayrıştırılmış bir şekilde geri dönüşüme yollama imkanı buluyoruz.
İnönü Üniversitesi kampüs içerisinde yer alan lojmanlarda atık getirme merkezlerinin kurulduğunu kaydeden Koyunoğlu şöyle konuştu.
Üniversitemiz kampüsünde e, Batı lojmanlarına yakın bir e, mekanda atık getirme merkezi oluşturduk. Özellikle lojmanlara yakın olmasına önem gösterdik. Çünkü bu atık getirme merkezimizde e, dönüştürülebilir atıkların çöpe gitmesini engellemek ve geri dönüşüme kazandırılması için e, özellikle lojmanlarımızda kullanılmayan ya da ihtiyaç fazlası olan kıyafet, ayakkabı, oyuncak, kağıt, cam, plastik ya da bitkisel yağ gibi atıkların Bu atık toplama merkezinde ayrıştırılarak geri dönüşüme kazandırılması ve ekonomik olarak bir katkı sağlamayı amaçlandırdık. Şimdilik üniversite kampüsümüzün sadece batı lojmanlarına yakın bir kısmında bunu gerçekleştirdik. Ama ihtiyaç duyulması halinde doğu lojmanları tarafında da benzerini yapabiliriz.